Evet, sizlere bugün ayvalı turta yapacağım. Gördüğünüz gibi hep elma yapıyorlar. Bu defa da ayva olsun dedik. Şöyle gösteriyorum. Gayet lezzetli, herkes çok severek yiyor. Yani illa elma şart değil bunun içi. Ayva da kullanılabilir ya da başka bir meyve. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, geliyoruz şimdi sırada ayvalı turtamızın malzemelerine. 3 tane ayvamız var. Bir adet yumurtamız var. Bir tane kabartma tozumuz var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı toz şekerimiz var. 3 yemek kaşığı su kullanacağız. Biraz tarçınımız var. 2 yemek kaşığı sirke kullanacağız. 3 yemek kaşığı pudra şekerimiz var. 1 yemek kaşığı da nişastamız var. Biraz da tereyağımız var. Evet, ayvalı turtamızın hamurunu yapmaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir yumurtayı kırdım. Oda sıcaklığında hemen hemen 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Erimiş, yumuşamış halde. Şimdi yağımızı da ilave ediyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Evet. Şöyle bir yemek kaşığı nişastamız var. Onu ilave ediyorum. Ben bir yemek kaşığı koyuyorum çünkü bu çok çabuk daha dağılmasını sağlıyor. O yüzden az koymayı tercih ediyorum. 3 yemek kaşığı su koyuyorum. Süt, yoğurt kullanmıyoruz. Sebebi de daha kıyır kıyır olması. 2 yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Kabartma tozumuzu ilave ediyorum. Aldığı kadar da un ilave edeceğim.
İyice bir güzel yoğuruyoruz. Neden ayvalı yapıyorum? Çünkü hep elmalı yapıyorlar. Ben de ayvayı çok sevdiğim için bir de böyle denemek istedim. Gayet de lezzetli oluyor bu şekilde de. Farklı farklı meyveleri kullanabilirsiniz arzu ederseniz. Bunun şöyle bir parçasını buzdolabına kaldırıp üstüne rendeleyebiliriz. O şekilde görselde yapabilirsiniz. Bunu şimdi streçe sarıp buzluğa koyacağım. O arada iç harcını hazırlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bir parçasını streçe sardım. Şimdi buzluğa kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi turta tartı tepsimizi şöyle yağladım ben. Şimdi hazırladığım hamuru içine elimle yayacağım. Köşelerini iyice yükseltiyoruz.
Evet, şimdi ayvalarımızı ocağımıza aldık. Üzerine şekerini ilave ediyoruz. Suyunu salmasını bekliyoruz. Üzerine kapak kapattım daha çabuk yumuşasın diye buharlaşıp. Kısık ateşte yakmıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz biraz. Evet, gördüğünüz gibi buharlaşıyor. Daha çabuk yumuşamasına yardımcı oluyor kapak. Şöyle karıştırıyoruz.
Şimdi biraz elma daha çabuk yumuşadığı için, bu ayva olduğu için biraz ondan sert. O yüzden biraz daha pişmesi gerekiyor elmadan sert olduğu için. En son tarçın ilave edeceğiz kapatmadan önce. Devam ediyoruz bir şey. Evet, ayvalarımız iyice yumuşadı. Şöyle tarçınımızı ilave ediyoruz. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bol tarçınlı sevenler çok kullanabilir. Hiç sevmeyenler çok az koyabilir. Evet, ayvalarımız hazır. Şimdi turtamızın üzerine ilave edeceğiz. Evet, ayvalarımız pişti. Tartımızın üstüne yayıyoruz. Evet, güzelce yaydık ayvalarımızı. Ben şöyle dolaptan ayırdığım parçamı aldım. Bunu rendeleyeceğim tartın üstüne. Bu şekilde.
Evet. Kalan hamuru üzerine rendeledim. Şu anda hazır tartımız, turtamız. Şimdi biz bunu fırına vereceğiz. 180 derece 20-25 dakika. Herkesin fırının ayarı farklı oluyor. Yani kızarıncaya kadar fırında bekleteceğiz. Evet, turtamız nar gibi kızardı. Gayet güzel görünüyor. Şimdi üzerine pudra şekeri dökeceğim. Evet, servis tabağıma alalım birazdan. Evet, ayvalı turtamız pişti. Elmalı değil tabii ki, ayvalı. Gayet lezzetli. Günlerde çocuklarınıza, sevdiklerinize severek yapabileceğiniz, herkesin seveceği farklı ayva turtası. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım çok yeni. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.